Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size e, en yüksek getirili fonları, yatırım fonlarını nasıl bulabileceğinizi ve bunları nasıl analiz edebileceğinizi İyi Gelir Fon platformunu kullanarak anlatmaya çalışacağım kısaca. E, şu anda ekranımızda e, İyi Gelir'in fon platformunun ana sayfasını görmektesiniz. Ana sayfada e, burada bakın sol taraftaki menülerde filtreleme bölümü var. Bu filtreleme bölümüne bastığımız zaman istediğiniz ölçütlere göre, kısıtlara göre fonları bulabiliyorsunuz. Aradığınız fonu bu filtreleme fonksiyonumuzu kullanarak rahatlıkla bulup bu fonla ilgili birçok parametreye ulaşabiliyorsunuz. Burada şimdi ben hiçbir kriter girmeyeceğim çünkü bütün Tefas'tan satılmakta olan serbest fonlar hariç tüm yatırım fonlarını listelemek istiyorum. Ve buna dönemler itibariyle bunların getirilerine bakmak istiyorum. Aynı zamanda da diğer özelliklerini görmek istiyorum. üç yüz doksan üç tane fonun eşleştiğini gördüm. Sonuçları görü tıkladığım zaman bana bir sayfa açılıyor. Bu sayfada yukarıda genel sayfası, bu zaten ilk açılan sayfa. Yanında performans sekmesi var, risk sekmesi var, detaylar var. Bir de tarihe göre bir sekmemiz var. Ben öncelikle buradan bir performans sayfasına gideceğim. Çünkü performans sayfasında biz getirileri görüyoruz. Performansı tıkladıktan sonra buraya çok sayıda sayfa geldi. Bakın aşağıda görüyorsunuz birinci, ikinci, üçüncü sayfa diye. Fakat ben tabii tüm fonları görmek istiyorum. Sayfa sayfa bakmak istemiyorum çünkü bir sıralama yapacağım. Dolayısıyla da burada e, sayfada tümünü gösteri işaretledim. Tümünü göre işaretledikten sonra bana kod e, sıralamasıyla fonlar geldi. E, ve burada günlük, haftalık, aylık, üç aylık, altı aylık, yılbaşından beri bir yıllık, üç yıllık ve beş yıllık getirileri fonlar bazında görmektesiniz. İstediğiniz dönemi seçerek sıralama yapabilirsiniz burada. Ben şöyle bir bakmak istiyorum. Mesela son bir aylık getiride bir ayın üzerine tıkladığınız zaman bir sıralama yapıyor size. yüzde dokuz nokta kırk iki ile en yüksek getirili fonumuz R P M kodlu fonmuş. Üzerine gelip bak e, cursor'ınızı tuttuğunuzda bu fonun ismi çıkıyor. Rota Portföy İlaç ve Medikal Teknolojileri Değişken Fon. E, bu yeni e, açılmış bir fon. Gördüğünüz gibi bir aylık getirisi var ama diğer getirileri yer almıyor burada. İkinci sırada Z J V Ziraat Portföy'ün BIST otuz dışı e, Yıldız Pazar Şirketleri hisse senedi fonu var. E, bu fonumuzda e, bir yıllık getirisi yok henüz. Yani bir yıldan daha kısa bir süredir açık. Onun da bir aylık getirisi yüzde yedi nokta yirmi ikiymiş. G O H var. Biraz daha eski bir fonumuz. Bir yılı geçmiş açıladı. O da gene Garanti Portföy'ün BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu. Yani BIST yüzün dışındaki hisse senetlerine yatırım yapan bir fon bu. Onun da getirisi altı doksan dokuz. İlk üç sıradaki bir aylık getirideki fonlarımız bunlar.
İsterseniz üç aylığa da bakabilirsiniz. Ben şimdi bir üç aylığa bak- bakayım. Onu bir tıklayayım. Onu tıkladığım zaman bu kez ilk sıraya G O H oturuyor. Az evvel üçüncü sırada yer alan fonumuz üç ayda yüzde yirmi bir nokta otuz üç kazandırmış. Onu Z J L takip ediyor. O da gene e, BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu. Fakat bunun kurucusu Ziraat Portföy. Birisi Garanti'nin, birisi de Ziraat Portföy'ün fonları. Getirileri de birbirine oldukça yakın üç aylık getirileri. Z J V var üçüncü sırada. O da demin gördüğümüz Ziraat e, Portföy'ün BIST otuz dışı Yıldız Pazar Şirketleri hisse senedi fonu. Dördüncü sırada K I S var. Q-Invest Portföy'ün kira sertifikası katılım döviz fonu. Döviz bazlı katılım e, kira sertifikalarına yatırım yapan bir fon. Getirisi üç ayda on beş nokta yetmiş dörtmüş. Ve beşinci sırada da T E B Portföy'ün kira sertifikaları döviz katılım fonu var. Bu da K I S'ın e, özelliklerine sahip bir fondur. Onun da getirisi K I S'a oldukça yakın yüzde on beş nokta yirmi dört. Tabii bunlar e, geçmiş getiriler e, ve geleceğin e, garantisi değiller. E, bunu özellikle belirtelim burada. Şimdi bu fonlar evet böyle yüksek getirileri olduğunu görüyoruz. Biraz daha bunlara bakalım. Bunlar acaba bizim e, risk e, algımıza uygun mu? Ne kadar risk almak istiyoruz? Bunu e, tespit ettiysek, bunu biliyorsak eğer, eğer siz düşük risk seven bir profile sahipseniz bu fonlar size uygun olmayabilir e, sevgili izleyicilerimiz. O nedenle bu fonların birazcık daha detaylı risk parametrelerine bakalım. Ne kadar riskli fonlarmış bunu görelim. E, ben şimdi bir kenara yazdım. İlk üç aydaki en yüksek getirili fonlar G O H, Z J L, Z J V, K I S ve T P Z demiştik. Şimdi risk sekmesine giriyorum. Buraya tıklıyorum. Riske tıkladığım zaman gene bana ilk on fonu gösteriyor. Ben tümü diyorum. Tümü dedikten sonra bu fonlar geldi. Buraya isterseniz fonun kodunu yazarak bakın arama butonu var. G O H diyelim. G O H hemen sayfaya geliyor. E, ve şunu görüyorum ki G O H'nin risk değeri yedi skalası üzerinden altıya sahip. Yani yüksek riskli bir fon G O H. Yani burada gördüğümüz getiriler yüzde yirmi bir diye yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu zaman içinde negatife de dönebilir, kaybettirebilir, çok hızlı artar, çok hızlı düşer. Böyle bir fon olduğunu söylüyor bana risk değeri. Çünkü neden? Riskli yatırım aracına yatırım yapıyor. Hisse senetlerine yatırım yapıyor. Hisse senetleri de piyasalardaki en riskli yatırım araçlarıdır. E, ve mesela e, geliyorum bakıyorum Sharpe oranına. Sharpe oranı hep videolarımızda anlatıyorum. Aldığım riske değdi mi? Yani sizin aldığınız bir birim risk başına elde ettiğiniz artık getiriyi gösteriyor.
Mevduatın üzerindeki bir getiriyi hesaplıyoruz ve bunu da fonun standart sapmasına bölüyoruz. Bu fonumuz aldığımız bir birim riske karşılık dört nokta yetmiş iki birimlik bir artık getiriye sahipmiş. Bunu söylüyor bize bu göstergemiz. Bir de burada bakın negatif getirili gün sayısı var. Bu da şu demek, son bir yıl içinde kaç gün negatif getiri yazmış? Yani iki yüz elli iki işlem günü olduğunu düşünecek olursanız bunun yetmiş sekizinde, yani yüzde otuz birinde yaklaşık negatif getiri yazan bir fon. Dolayısıyla eğer e, düşük risk algısına sahipseniz, fazla risk almak istemiyorsanız bu tür fonları, G O H gibi fonları tercih etmemeniz lazım. Ama ben yüksek risk alabilirim, yüksek de getiri istiyorum derseniz o zaman bu tür fonları portföyünüzde bulundurabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Bir tane de şeye bakalım. Ee, K I S fonumuza bakalım. Az evvel o da vardı. Ee, onu buradan arayalım. Evet. K I S fonumuz da geldi. Bakın onun da gene risk değeri aynı şekilde altı, G O H gibi. Sharpe oranı biraz daha düşük. Aldığımız bir birim riske karşılık elde ettiğimiz artık getiri daha az, yarısı kadar G O H'nin. Negatif getirili gün sayısı da hemen hemen G O H gibi yetmiş dokuz gün negatif getiri yazmış. E, tabii bunun maksimum kaybı çok daha yüksek, e, döviz bazlı bir fon olduğu için ayrıca bir döviz riski de barındırıyor. E, dolayısıyla bu fonda aslında yüksek risk isteyen, risk, yüksek risk alabilen ve yüksek getiri isteyen yatırımcılarımız için uygun bir fon olduğunu söyleyelim. Evet, e, fonları getirilerine göre sıralayarak en yüksek getirili, getirili fonları İyi Gelir'in fon platformundan bulabilirsiniz. Sonrasında da bu fonlarla ilgili detaylı analizler yapabilirsiniz. Hem getiri anlamında hem de risk anlamında sevgili izleyicilerimiz. Umarım videomuz e, faydalı olmuştur. E, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız çok seviniriz. E, görüşmek üzere diyorum bir sonraki videoda. Hoşça kalın, bol kazançlar.